Erzurum barları birbiri ardına oynanan toplu halk oyunlarımızdandır. Barlar sırayla oynanır. Oyunlar toplu olarak oynandığı gibi karşılıklı iki kişi tarafından oynanır. Bar oyunları estetik bakımından yurdumuzun en asil ve mert oyunlarındandır. Oyunlarda en önemli iş bacaklarda ve ayaklardadır. Yürüme, koşma, sıçrayıp diz kıvırma en önemli figürlerdir. Tanıtacağımız ilk oyun Başbar. Erzurum'da bar tutmaya kalkan dadaşlar ilk kez bu oyunu oynadıklarından başbar ya da birinci bar denilmektedir. Oyunun asıl adı sarhoş barıdır. Oyuncu davul ve zurnanın nameleriyle gönül sarhoşluğuna erdikten sonra önce ayak parmak uçlarında yürür. Sonra aynı ölçüde geri çıkış figürü yapar. İkinci bir bekleyişten sonra sağa dönerek aynı figürleri yer yer işleyip bar meydanına dolaşır. Daha sonra da sağ adımı öne tutarak sıçrayışını yapıp çöker. Çöküşler birincide sağa, ikincide sola, üçüncüde öne olur. Dikine. Barlar daima bir açık bir kapalı olarak oynanır. Açık olarak oynananlarda el ele kol koladır. Kapalılarda ise yan yana gelerek belden tutarak oynanır. Kapalı olarak oynanan dikine barda oyuncular ilk kez hafif kıpırdanışlar içindedirler. Sonra oyun hareketlenir. Sol ayağın üç kez öne çıkışı ile dizi açılır, meydanı kucaklar gibi dolaşır. Daha sonra sağa sola sıçrayışlarla ekip ani bir çöküş yapar. Dikine de dizlerin yere vuruşu düşmanı ikaz mahiyetindedir. Sıçrama ile kalkışlar ve oturuşlar ise bir zafer kutlamasını andırır. Hançer barı. Öyküye göre iki delikanlı bir kıza aşık olurlar. Bar meydanına gelerek kamalarını çekerler, mertlik ve cesaretlerini bu oyunda yansıtmaya çalışırlar. Kollarını yanda ve biraz da yukarıda tutarak ellerindeki kamalarla bara giren oyuncu öne doğru yürürken bıçak hareketleri yapar. Diğer oyuncu da onu takip eder. Geri çıkışlardan sonra karşı karşıya gelir ve birbirlerinin yüzüne sıra ile bıçak darbeleri indirir. Neticede ikisi de yenişemezler. Kiringi denen seri harekete geçerek bıçaklarını kendi bıçaklar, bacaklarına saplamayı yeğ tutarlar. Son oyunumuz Uzundere Barı. Açık yani el ele tutularak oynanan barlardan biridir. Oyunda adımlar bir dereden geçişi ve sudan atlayışı andırdığı için Uzundere adı yakıştırılmıştır. Oyuncular ağır ve dikkatli davranışlarla adımlarını uzatarak oyuna başlar. Sıçrayışlarla devam eden oyun diğer barlarda olduğu gibi çöküşlerle sona erer.
Dilerseniz şimdi Dadaş'ın giysilerini tanıyalım. Başa eskiden fes giyilip etrafına Ahmediye sarılırmış. Büyük Atatürk'ün Trabzon'a yaptığı son seyahatinde Erzurum Bar ekibi Trabzon'a davet edilir. Atanın huzurunda bar tutan dadaşlardan birinin fes ve Ahmediyesi yere düşer. Oyuncu derhal bunu alıp başına takmaya çalışırken ata müdahale eder. Hepiniz başınızı açın. Size böyle başı açıklık daha çok yakışıyor der. Dadaşlar o günden bugüne dek başlarına fes giymezler. Gövdeye gazeki denilen bir ceket giyilir. Üzeri kaytan motiflerle işlenir. Bunun altına beyaz kumaştan yapılmış, yakası iki santim yükseklikte gömlek giyilir. Yakanın üst kısmı ve kol ağızları sırıtma motiflidir. Gömleğin üzerine kaytanlı motifler işli, iki tarafı da kapanabilen arka kısmı kumaştan yapılmış yelek giyilir. Aksesuar olarak boyundan aşağı sarkan bir gümüş köstek, şal üzerinden bele rapt edilir ve saçak aşağı doğru sarkıtılır. Bele sokulan bir kama, kola bağlanan bir pazubent dadaşın kıyafetini tamamlar. Dadaş beline şal bağlar. Şal gelişigüzel bağlanmaz. Ona kendi yatay akımında kırmalar vererek bağlanır. Alta pantolon yerine giyilen kalleli zıva vardır. Eskiden lacivert çuhadan yapılan zıvalar şimdi kumaştan yapılmaktadır. Arkası pile şeklinde ve körüklenmiş biçimdedir. Paça ağızları kaytanlı motiflerle işlidir. Ayağa alçak ökçeli, sivri burunlu ve siyah klas deriden yapılmış pabuç giyilir. Bu pabuca yörede çapula denir. Programımızda Erzurum Halk Oyunları ve Türküleri Dernek Başkanı Sabahattin Bulut'tan kaynak olarak yararlandık.